Anneci miyiz yoksa babacı mı? Annenin tarafını mı tuttun çocukken, babanın tarafını mı tuttun? Çocukluğunda şöyle bir soruya maruz kalmışsındır. Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı daha çok seviyorsun? Buna ne kadar cevap vermek istemesek de mutlaka birinden birine meylettiğimiz durumlarımız olabiliyor. Şimdi şu anda şunu fark edin ki eğer taraf tuttuysanız, annenizin tarafını veya babanızın tarafını tuttuysanız bu sizin eril ve dişil enerjinizi etkiler arkadaşlar. Baba tarafını tuttuysanız anne enerjisini, yani dişi enerjiyi, dünya hayatını, madde alemini kendinizden uzaklaştırırsınız ve aranıza bir mesafe koyarsınız. Ne kadar oraya ulaşmak isteseniz de enerjisel olarak uyumlanma gerçekleşmez. Eğer ki anne tarafını tuttuysanız da ruhsal alem, gelecek planlarınızda bir türlü denge sağlayamazsınız. Düzensiz olursunuz, dağınık olursunuz, odaklanamazsınız. O yüzden Yüce Yaradan'ın bizden istediği şey eril ve dişil enerjimizi dengede tutmaktır. Detaylar YouTube sayfamda arkadaşlar.